İlişkiyi ne bitirir?
Yani ilişki bence biraz daha kısıtlanmak bitirebilir ya. Kısıtlanmak olduğunu düşünüyorum.
Bence iki tarafın ilişkide böyle dengesizliğe, bir tarafın daha çok bir duyguyu daha anlamlı bir şekilde yaşaması bitirir.
Kıskançlık.
İlişkiyi ilgisizlik bitirir.
Başka?
Yani başka o ilişkide bir aldatma durumu varsa o da bitirir.
Üçüncü kişi.
İlişkiyi bence güven eksikliği bitirir. Ondan sonra gurur bitirir. Bir de böyle empati kuramama. Ondan dolayıdır yani genellikle.
En basiti ihanet.
Eşine ihanet ettin mi ilişki biter yani.
Ya bence ilişkiyi sadakatsizlik bitirir.
İhanet.
İlişkiyi bence tek taraflı karar almak bitirir. Yani bitecekse de iki kişinin kararıyla bitmesi gerekiyor.
Sadakat. Güvensizlik bitirir.